Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere kuşlarımı tanıtacağım. Kümesim böyle. Burada da abi e, şey yavrularım şunla şunun yavruları abi. Orada yukarıda perçemlinin iki tane yumurtası var. Gelin isterseniz abi bu kuşları dışarı salalım. Bir Mardin'imi izleteyim size. Güzel oyunlar yapar hayvanım. Tuttum abi. Şöyle Mardin'im. Bir elimde kamera olduğu için çok zor abi. Gelir şimdi abi o. Arkadaşlar e, size bir deyimde bulun ve bunlar bir takım demiştim. Şöyle onları da kaldırayım. Çakmaklı yoruldu, gene kaldıracağım abi. Şöyle yere insinler. Birazcık da yemleyelim hayvanlarımızı. Dün yemledim bir tek. Şöyle gelsinler. Geç. Geldiler abi. Bunların bir de bir takım yavrusu var. Büyütüyorlar. Nasip kısmet olursa diyecektim. Büyütecekler de. Abi videoda çok değişik bir olay oldu. Şöyle. Bu kuş bu kümesten çıktı. Bu kümesi de açalım. Çıksın hepsi. Git. Şöyle abi. Abi yavrularım da kendi kendine dışarı atıyorlar kendilerini. Çıkıyorlar, yemek aga vuruyorlar. Kendileri çıkıyorlar abi. Abi inanmayacaksın ama bir tane beyaz geldi. Şimdi kaçak. Kondu şu. Ya düzledi gene benim kuşlar. Bir şey olmaz, gel. Gelir inşallah abi. De burada. Kuşumuz burada. Kaçak olan. Kümesi sokuyorum abi. Çıkıp duruyor. Arkadaşlar ee, size bir tüyo vereyim. Eğer bir kaçak güvercin geldiyse Bu kızgın bir erkek bu. Kaçak bir güvercin geldiyse arkadaşlar onu hemen kümese sokmakla çalışmayın. Az önce bir hata yaptım. Ama siz siz olun. Siz siz olun arkadaşlar. E, hemen bir kaçak güvercini bir yere sokmaya çalışmayın yani arkadaşlar. Çok çabuk kaçıp gidiyor. Şurada benim kuşlarım. Taş yiyorlar yerde. Şöyle. Burada taş yiyorlar. Bu da kafa dönek. Siz siz olun gene de dediğim gibi <clears throat> kaçak kuşu hemen kümese sokmayın. Yem, yem yemekten bir yani rahatlasın. Şimdi bu kimin kuşu olduğunu biliyorum, o yüzden salacağım. Giderse arkadaşımın kuşu olduğu için bir daha kaldırıyorum. Gitsin yani. Ben istemiyorum onun kuşunu. Şöyle. Arkadaşlar siz siz olun, arkadaşınızın kuşlarını hepsini verin. Şimdi ben kaldıracağım kuşlarımı. Siz de görün diye. Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar kuşu kaldırıyorum. Gitmiyor mu kuş? Neyse ben videodan sonra arkadaşımı arar söylerim, gelir alır o. Şurada çatıda beyaz. Bu da dün yumurtladı arkadaşlar. Kırma. Postayla kırma. Bu da benim kelebeğim. Dönüş attı bir kere. Yani dönüş müdür nedir bilmiyorum. Hayda kuş çakılıyordu. Heh. Yıksın. Kuş bir atlarsa bizim bu tarafa tamam. Arap güvercinim benim bu.